Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda KuCoin borsasından Sui airdrop'una nasıl katılabiliriz bunu göstermiş olacağım. Öncelikle KuCoin hesabınız yoksa yorumlar ya da açıklamalar kısmına bırakacağım düşük komisyonlu referans linki ile üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ardından kimlik doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Daha sonra da KuCoin borsasına girdiğinizde sizi böyle bir panel karşılayacak. Bakın bu panelden hemen aşağı iniyorum. Sol tarafta bir bölüm var. Bu bölümdeki başlıklar değişiyor. Buradan hemen bir Sui'yi seçelim kendimiz. Manuel olarak geldik. Bakın burada Sui. Buraya tıklıyoruz. Bizi Sui'nin airdrop sekmesine yönlendiriyor. Burada Sui ile ilgili bazı bilgiler var. Fiyatının 0.1 USDT yani 10 cent olduğunu söylüyor. Şanslı kişiler 10 centten alabilecek. İki farklı airdrop vardı Sui'de. Diğeri de Discord grubuna katılan şanslı kişilere ise 0.03'ten yani 3 centten airdrop gerçekleştirecekler. Borsalardan ise 10 centten. Tahmini fiyat ise kimi 1 dolar diyor, kimi 5 dolar diyor. Benim bir fiyat vermem çok doğru değil. Ama ben de en kötü 3-4x hatta 10x'leri görebilecek bir potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünya çapında gerçekten Sui Token güzel bir ivme yakaladı. Türkiye'de de zaten birçok fenomen Sui'ye el attı. Türk yatırımcıların da Sui dikkatini çekti. Şimdi gelelim kurallar kısmına bir tıklayalım arkadaşlar. Tekrardan yenilenmesi gerekiyor. Sayfanın zaman aşımına uğradı diye bir yazı çıktı. Kurallara tıklayalım hemen. Burada yapılması gereken, eğer KuCoin'den ön satışa katılmak istiyorsanız yapılması gereken şeyler şu. Holding yani tut dediği bir olay var. Spot cüzdanda 50 dolar ile 500 dolar arasında tutarsan bir tane bilet, 500 ile 1000 arası 2000, 1000 ile 2000 dolar arası 3 bilet şeklinde gidiyor. Burada tabii ne kadar çok fazla USDT tutarsanız o kadar fazla size bilet veriyor. O kadar fazla bilet vermesi de şansınızı arttırıyor. Belki siz 55 dolar tutacaksın, bir tane bilet verecek. Bu belki bir tane bilete çıkacak. Başkası 11 dolarla 10.000 dolarla girmiş olacak. 15 bilet alacak. Belki hiç çıkmayacak. Tamamen şans işi bu. Ama tabii şansınızı arttırabiliyorsunuz ne kadar fazla USDT tutarsanız.
Burayı anladınız diye düşünüyorum. Çünkü burada bahsedeceğim fazla bir detay yok. Burada genel olarak token'la ilgili bahsediyor ve ekran görüntülerinin de rastgele herhangi bir tarihte alınacağını söylüyor. Yani spotta siz 2000 dolar tutuyorsunuz. Örneğin bu 1500'e düştü. O an 1500'e düştüğünde ekran görüntüsü alınırsa sizi 1500'müş gibi görecek ve bütün bunların ortalaması alınacak. O sebepten dolayı spottaki parayla çok fazla oynamamakta fayda var. Hemen geri yapalım. Tarihleri söyleyeceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Burada tabii 225 milyon adet Sui'nin ön satıştaki miktarından bahsediyor. Kullanıcı başına da üst sınır 10.000 tane Sui oluyor. Buradan şöyle bir hesap yapabiliriz. 10.000 0.1 olacak. Eksi pardon 10.000 çarpı 0.1, yani 1000 dolarlık mı en fazla alım yapabiliyoruz? Ben bunu 50 dolar olarak biliyordum ama kullanıcı başına üst sınır. Her neyse arkadaşlar, alta doğru inelim. Burada katılım başlangıç tarihi var. 4. ayın 15'i, katılım bitiş tarihi 4. ayın 22'si. Yani 7 günlük bir KuCoin'de USDT, Bitcoin tutmamız gerekiyor. Yani sadece USDT değil, Bitcoin de geçerli ve KuCoin'in kendi borsa para birimi olan KCS'yi de tutabiliriz. Yani USDT'nin yanı sıra. Bilet çekiliş sonuçları da 4. ayın 23'ünde saat 1'de gerçekleşecek ve 4. ayın 24'ünde de tokenler dağıtılacak. Muhtemelen burada yazmıyor ama listelenmesi de 4. ayın 25'i olabilir. Yani çok fazla uzatmazlar çünkü dünya çapında güzel bir ivme yakaladılar. Sizin bende etkinlik devam ediyor yazan kısımda size etkinliğe katıl butonu olacak burada. Siz spot cüzdanınızda gerekli miktarı bulundurduğunuzda ve kimlik doğrulamanızı yaptığınızda burada etkinliğe katıl butonu olacak. Bu butona aktif edebilmeniz için bakın şurada diyor ki bireysel kimlik doğrulamasını yapmak, yani KYC, bunu yapmanız gerekiyor. Desteklenen bir ülkede, bölgede bulunmak. Buradan zaten yan tarafta okudum anladım gibi bir buton olacak. Şu an göster yazan yere. Oraya tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra da zaten bölgeyi seçiyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye olarak seçtiğinizde bir problem olmuyor. Altta token satış sözleşmesini kabul edip imzalıyorum. Buna tıkladığınızda da uzun bir makale var. Oradan en alta indiğinizde okudum anladıma tıklamanız gerekiyor. Buraları da Tiklemiş oluyorsunuz yani. Buradaki görevleri yerine getirmiş oluyorsunuz. Ve ardından etkinliğe katıl butonu olacak. Şu an etkinlik devam ediyor yazan yerde. Etkinliğe katıl butonuna bastığınızda Sui ön satışına ya da Sui airdrop'una katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.